Bu ne, bunlar kim?
Oğlum herif gitti düğmeye bastı, bir şey oldu lan. Ne oluyor ona basınca? Dışarı tutuyormuş. Salak.
Have to buy a replacement later.
Ya bu piyasa yapıyorduk ya. <laughs> Al benim buradan. Sen kendine, sen de kendine yap.
Ha ha tamam, mantıklı abi.
Ölmüyor ya oyunda. Aa! Adam öldü geri geldi lan.
Yolla bakayım. Dedim bu.
<laughs> Ne oldu?
Lan bug'a girdim.
Patlaman lazım oğlum senin. <laughs>
Niye böyle oldu?
Ama bu nasıl oldu kanka?
E'ye de basamıyor.
Kanka bu nasıl oldu? Ah lan. <laughs> Adam kaçıyor amına. Oğlum ooo! Oğlum ne oluyor lan orada?
Adam Araltı hasretini gidermek için S G oynuyor ya.
Spam push geldi abi ya.
Oğlum buranın haline kanka mezarlık olmuş buraya, bu ne?
Kanka burada fena fight.
<laughs> Orada meydan muharebesi çıkmış.
Araltı fight'ı çıktı.
Ne oluyor lan? Ha ben pingden çok farklı şeyler görüyorum. Soldan soldan.
Ananı.
O imkansız galiba sol. Aa geçeriz geçeriz bırak.
Aha.
Uy! İyiyiz lan. Oğlum pro... <laughs> Bende ne oluyor? Kanka takla atıyoruz benimle. Sende de böyle oluyor.
Yok.
Ömer geliyorsun değil mi?
Geldim geldim.
Eyvallah.
Oğlum geldim, at sen adam bana. Bak gördün mü adamın sikişkin işlemleri.
Nasıl ya? Gareth Bale gibi ortaya açtım ama.
Çık kafa. Aha ne yapıyor lan?
Aa ne?
Aa nasıl ölmedi ya?
Ben gidiyorum. Dur geleceğim şimdi. At bir daha. Atar mısın?
Bunda geliyor, bunda geliyor. Çık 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 abi çık. Abi çık.
<laughs> Sarma.
Ananı
Dur dur E atacak.
armağan ettim onu.
Ar <laughs> Ar armağan etti harbi adam.
Neden Allah aşkına yardım edin ya.
<laughs> Sik.
Söndü tamam.
O smoke is smoke is.
Lan nereye geldim?
Oğlum.
Oğlum yanlışlıkla geldim, iki kill aldım Emir.
Hadi.
Emir bir palas bir mid. Ana! Baygınlık geçirdim oğlum.
Midde midde.
<laughs> Gördün mü dişi, gördün mü adamı?
Ne oluyor lan orada? Lan bunlar kim sana bıçak bıçak?
Bıçak atmadı lan.
Körüm lan ananı.
Yusuf gel gel, yük alırım sana. Ne oluyor lan? Ben öldüm ya. Dur yona gidecek dur.
Geliyoruz. Olay yeri inceleme.
Orospu çocuğu ya. Ne yapıyor lan bu? Tiplere bak amına. Yapma. Ananı sikeyim. Aa. İşte şimdi sıçtık.
Harekete bak. Nasıl do- nasıl yemedi oğlum onu?
Galli bırakma, Galli bırakma. Ekonomi ya da siktir et.
Tamam tamam.
A P al, A P al.
Oha.
Lan yer değiştirmiş olsun.
altı sıfır ekonomimiz iyi.
F F attığımız yer burası.
Oyun el, oyun bitecek zaten.
Burası F attığımız yerde.
Çok iyi, çok iyi. Bravo.
Ah lan. İzle bunu. Bunu izle, bunu izle.
Yedik ya ben.
WOXİC ne yapıyorsun amına koyayım? WOXİC sakin.
<laughs> Harbi düşsene, düşsene Fabri böyle diyor kanka boksüyor.
Özgür sakin ol amına koyayım ya.
Lan Emir dur gitme. Gitme, orada adamlar var Mehmet. Oğlum ne yapıyor lan bu?
Emir!
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.